Bugün Ludwig van Beethoven'ın günlük rutinini deniyorum. Belki tüm zamanların en büyük müzik dahilerinden biri olarak kabul edilen birinin bir gününü nasıl geçirdiğini merak ettiğimden. Belki o kadar derin bir sebebi yok ve sadece çalışanlarının bile dalga geçtiği bir duş rutini olması ilgimi çekti. Belki de ben haftalarca Für Elise çalmak için uğraştıktan sonra annem nedense bunun videosunu dördüncü saniyede durdurmayı tercih ettiğinden ben son olacak bir video çekmek istedim. Gerçek nedenini asla bilemeyeceksiniz ve zaten hiç umursamıyor olmanız da çok olası.
Ama ben yine de yaptım.
Bu da videosu.
Gün doğumu ne ya?
Beethoven her gün gün doğumuyla beraber uyanırmış. Onun zamanı için mantıklı, benim zamanım için fazla erken.
Gün doğumu ne ya?
Evet. Erken. Aman Da Vinci'nin rutinini yapmış insanım ki o günde totalde iki saat uyuyordu. O yüzden bence bunu da atlatabilirim. Neyse ki Beethoven da benim gibi güne kahveyle başlamayı seviyormuş. Sabah altı otuz beşte daha iyi bir çekim için kahve makinesini salona taşıyacak mıyım? Taşıyacağım. Bu arada Beethoven tuhaf takıntıları olan bir profilmiş. Her sabah kahvesini yaparken bir fincan için altmış tane çekirdek sayıyormuş. Ama ben de her gün mutlaka ne olursa olsun iki yastıkla uyuyorum. Ama garip olan yastıkları kullanmıyorum. Yastıkları koyduğum yerin altında yatağın üstünde yatıyorum. Ben kimim ki <laughs> Beethoven'ı yargılayayım? O yüzden altmış çekirdek. altmış çekirdek, benim çekirdeğim yok. O yüzden şimdi altmış çekirdek neye tekabül ediyor ona bakacağız. yüz kırk bir adet kahve bir kilogram. yetmiş çekirdek yaklaşık sekiz gram. altı, sekiz, kırk gram. Yani üç tatlı kaşığı gibi bir şey yapıyor yani. Birazcık ayılayım, sonra çalışmaya başlayacağım. Birçok şey üreten insanlara baktığınız zaman sürekli çalıştıklarını görüyorsunuz. Gece, gündüz, günün farklı saatlerinde. Beethoven çok üretken olmasına rağmen rutininde şöyle bir şey var. Sabah direkt çalışmaya başlıyor. Sonra ufak yürüme molaları haricinde ikiye kadar, yani şafaktan ikiye kadar aralıksız çalışıyor. Ama sonra da bir daha çalışmıyor. O yüzden denemesi ilginç geldi. Sadece ben normalde bu kadar erken çalışmaya başlamıyorum. Beethoven'a göre geç bile kaldım ama benim için bayağı erken. Şimdi çalışacağım.
Dikkatimin dağıldığı veya canımın sıkıldığı noktalarda yürüyüş iyi geldi. Beethoven büyük ihtimalle evinin dışında yürürdü ama İstanbul'da bunu yapmak birçok sebepten imkansız. O yüzden ben de evin içinde dolaştım. Ev yürüyüşü. Keyifli bir içerik. Ay yoruldum ha. <laughs> Evet. Sıkıldım. Ama sıkılmamam gerek. Odaklanmam gerek. Odaklan. Hadi yürü. Şimdi ne yapıyorsun derseniz çorba yapıyorum. Neden bu sıcakta, bu yaz günü çorba yapıyorsun derseniz acıktım. Bir de Beethoven çorbayı çok severmiş. Hatta şöyle çok anlamlı ve etkileyici bir sözü var kendisinin. Yalan söyleyenlerin kalbi saf değildir ve iyi çorba yapamazlar. Bu söz açıkçası beni çok etkiledi. Ve kalbimin saflığını kanıtlamak için şimdi güzel bir çorba yapacağım. Çorbayı yapıyorum. Çorbayı yapıp eve gidip çorbayı içiyorum. Yay yay yay. Hmm. La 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 la. Çorbayı yapıyorum. Beethoven hayatında hiç kendisi çorba yapmamıştır ama gerçekten eğer kendi çorba yapıyor olsaydı çorbayı <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Biraz tuzsuz olmuş ama güzel. Sadece biraz sıcak. Yürüyüşe çıkacağız. Çünkü Beethoven çok uzun bir yürüyüşe çıkarmış öğleden sonra. Yanına da kalem, kağıt alıp genelde bestelerini burada yazmasa bile birçok fikrini yürüyüş sırasında buluyormuş. Zaten bu yüzden de yazları çok daha üretkenmiş. Birçoğumuz gibi. Sıcak bastı. Neyse ki rutinde bir sonraki adımımız duş. Deyip çorba içmeye devam etmem. Dürüst olmak gerekirse duş kısmı ile ilgili okuduklarımı çok anlamadım. Beethoven gün içinde sürekli yıkanırmış. Yıkanırken bağıra bağıra şarkı söyler, suları da oraya buraya her yere saçarmış.
Oh baby baby. Oh, oh, ellerim uzanır. Happy and you know it, clap your hands.
Evet, duşta bağırarak şarkı söylemenin insanı rahatlattığı ve meditatif bir etkisinin olduğu zaten evrensel kabul edilen bir gerçek. O yüzden o kısmı geçiyorum. Ama manyak gibi oraya buraya su sıçratamadım. Çünkü benim de Beethoven gibi bir üst komşum var. Ama ben aynısını alt komşuma yapamadım. O yüzden bunu yapmadım. Böyle.
<laughs> Biraz sinirli bir arkadaş. Karizmatik bakışlar.
Evet, neyse.
Beethoven'ın tipi bana biraz her zaman çok şıkım ama umursuyor görünmek için de fazla meşgul ve cool'um havası verdi. O yüzden ben de böyle giyindim. Uzun bir yürüyüşe çıkacağım şimdi. Hadi görüşürüz.
Beethoven uzun yürüyüşü sırasında fikirlerini not almak için defter kalem taşırmış. Ben zaten cebimde telefon olduğunu düşünerek almadım ki bu bir hataydı. Çünkü telefona bakarken elim sürekli başka şeylere kaydı ve günün sonunda çok da müthiş fikirler üretemedim. Ama sorun değil çünkü zaten yedi saat aralıksız çalıştım. Bir güne bu kadar çalışma yeter. Akşamları Beethoven ya arkadaşlarıyla konsere gidermiş ya da evde oturup kitap okurmuş. Ben asosyal bir ev kuşu olduğum için ikincisini seçtim ve evde kaldım. Zaten Beethoven gibi de onda uyudum. Ufak tefek gariplikleri dışarıda tutarsak Beethoven normal gözüken bir rutinin içinde zor bir hayat yaşadı. İçten gelen, durmadan üretmesini sağlayan bir tutkusu ve tek tutkusunun önünde durduğu için depresyonda yaşamasına sebep olan bir engeli vardı. Hayatının büyük çoğunluğunda kulakları tam olarak duymayan biri olarak gelmiş geçmiş en iyi bestecilerden kabul edilen birinin hayatına bakıp da büyülenmemek mümkün değil. Hele de en önemli eserlerinden bazılarını, mesela dokuzuncu Senfoni'yi duyma yetisini tamamen kaybettikten sonra tamamladığını öğrendikten sonra. O yüzden beni en çok etkileyen şey de rutini değil de kendi sözleri oldu. Ben hiçbir şey duymazken yanımdaki herhangi biri uzaklardan bir kaval sesi duyduğunda ya da başkaları bir çobanın şarkı söylediğini duyarken ben hiçbir şey duymadığımda bu ne büyük bir aşağılanma. Bu tür şeyler beni çaresizliğin eşiğine getirdi ve neredeyse hayatıma son vermeme sebep oldu. Sanat. Tek başına sanat beni caydırdı. Üretmenin görevim olduğunu hissettiğim her şeyi ortaya çıkarmadan önce nasıl olur da dünyadan vazgeçebilirdim?
Elim görme seven.
Bu ne ya böyle? Çorbamı Evet, sonraki on beş dakika böyleyiz. Çok çekilecek bir şey yok.